<laughs> Yaşasın. <laughs> Ha, çok güzel oldu, çok.
Bibi bugün çok mutlu görünüyor.
Ah.
Bibi?
Merhaba Şuşu.
Ne kadar mutlu görünüyorsun canım, ne güzel.
Evet Şuşu, çok mutluyum çünkü bugün Pepee bize gelecek. Beraber harika oyunlar oynayacağız.
Aa, anladım. Çok güzel. Demek bu yüzden çok mutlusun.
Ay, nerede kaldı acaba?
Bibi, Bibi.
Ha? Aa, canım arkadaşım geldi.
İşte geldim.
Hoş geldin Pepee.
Vay.
Merhaba Pepee.
Merhaba Şuşu.
Oyuncaklara öyle bakacağınızı alıp oynasanıza çocuklar.
Ha, doğru ya.
Aa,
Ben şu arabayı alıyorum.
ha?
Kırmızı araba hızla gidiyor. Durun durun.
Ha? Aa, evet, o benim en sevdiğim kırmızı arabam.
Ha? Hı.
Çok hızlı gider.
Hmm. İşte bir ayıcık.
Ha?
Koca göbekli kahverengi ayıcık. Ayıcık karşıdaki dağa doğru hızla gidiyor. Ha?
O da benim en sevdiğim ayıcığım. Adı da Yaya.
Peki ben de şu yeşil arabayı alayım o zaman.
O bana dedemin aldığı yeşil araba.
Şu mavi topla oynayayım.
Güzel mavi topum benim.
Aa, tahta misketler ha.
Bayılırım tahta misketlerime.
Aa, resim çizeyim o zaman ben de şu kalemlerle.
Yok yok, o kalemler hemen bitiyor, sakın açma.
Aa. Hı.
Hmm, hmm. Araba çok hızlı gidiyor. Hmm.
Hı.
Pepee, üzgün mü hissediyorsun kendini?
Evet Şuşu. Bibi beni oyuncaklarıyla oynamaya çağırdı ama şimdi hiçbir oyuncağını ellememe izin vermiyor.
Evet canım, gördüm.
Bana neden oyuncaklarını vermiyor ki?
Bilmiyorum Pepee.
Oysa kendisi çağırdı beni. Bize gel oyuncaklarımla beraber oynayalım demişti. Bibi beni sevmiyor mu? Hı.
Pepee üzgün hissediyor. Bibi onunla oynamıyor. Oyuncaklarını vermeyi kendi kendine oynuyor. Oysa Pepee sever paylaşmayı, değerlidir hep arkadaşları, paylaşır hep oyuncaklarını, mutlu olur, mutlu eder onları. Pepee üzgün hissediyor. Bibi onunla oynamıyor.
Oyuncaklarını vermeyi. Kendi kendine oynuyor.
Hmm. Yaya kırmızı arabayı görünce çok mutlu olur. Ha işte kırmızı araba burada. Bak Pepee, Yaya kırmızı arabayı buldu. Pepee? Pepee neredesin Pepee? Ha? Şu şu Pepee'yi gördün mü?
Gördüm Bibi. Sanırım evine gitti.
Aa, biz oyuncaklarını oynuyorduk. Niye gitti ki?
Bir düşün bakalım Bibi. Sence neden gitmiş olabilir?
Ha?
Pepee geldiğinden beri neler yaptığınızı bir anlatır mısın bana?
Geldiğinde çok mutluydu Pepee. Ben de mutluydum. Sonra Pepee oynamak için kırmızı arabamı aldı.
Doğru. Peki sen ne yaptın?
Şey, ben kırmızı arabamla oynadığını görünce onu elinden aldım.
Demek kırmızı arabayı Pepee'nin elinden aldın.
Evet Şuşu. Sonra Pepee oynamak için ayıcık Yaya'yı aldı.
Evet.
O benim en sevdiğim ayıcığım. O yüzden ben Yaya'yı da Pepee'nin elinden aldım.
Anlıyorum Bibi. Demek yayayı da Pepee'nin elinden aldın.
Sonra yeşil arabamla oynamak istedi. Onu da aldım. Tahta misketlerim, boya kalemlerim. Hepsini onun elinden aldım ben. Evet, gitti.
Hmm. Peki Pepee sonra ne yaptı? Pepee kendini nasıl hissetti sence Bibi? Yani onun yerine kendini koyar mısın?
Sanırım Pepee üzüldü Şuşu.
Neden üzülmüş olabilir?
Oyuncaklarımla oynamasına izin vermediğim için.
Evet haklısın. Ben de öyle düşünüyorum Bibi.
Ben güzel arkadaşım Pepee'yi üzdüm.
Bibi Pepee'yi oynamaya çağırdı. Pepee gelince onunla oynamadı. Oyuncaklarını bile paylaşmadı. Pepee üzülüp onu yalnız bıraktı. Bibi yanlış yaptı. Yanlışını anladı. Bibi yanlış yaptı. Yanlışını anladı. Şimdi Bibi de üzgün, Pepee de evde üzgün. Bibi bulacak buna çözüm. Bibi bulacak buna çözüm. Bibi Pepee'yi oynamaya çağırdı. Pepee gelince onunla oynamadı. Oyuncaklarını bile paylaşmadı. Pepee üzülüp onu yalnız bıraktı. Bibi yanlış yaptı. Yanlışını anladı. Bibi yanlış yaptı. Yanlışını anladı. Şimdi Bibi de üzgün, Pepee de evde üzgün, şimdi Bibi de üzgün. Pepee de evde üzgün, Bibi bulacak buna çözüm. Bibi bulacak buna çözüm. Bibi bulacak buna çözüm. Bibi bulacak buna çözüm.
Pepee'yi üzdüğüm için ben de kendimi üzgün hissediyorum Şuşu.
Evet canım, böyle hissetmekte haklısın.
Hı hı.
Sevdiğimiz birinin üzgün olması bizi de çok üzer.
Güzel arkadaşım Pepee'den özür dilemek ve onu mutlu etmek istiyorum. Bunu nasıl yapacağımı biraz düşünmeliyim. Hmm.
Harikasın Bibi.
Aa, Pepee, ne çabuk geldin oğlum, ne oldu? Yolunda gitmeyen bir şeyler mi var?
Evet nene, kendimi üzgün hissediyorum.
Aa, insan durduk yere kendini üzgün hissetmez çocuğum. Seni üzgün hissettiren bir düşünce var demek ki aklında. Nedir o bakayım?
Bibi sanırım beni sevmiyor.
Allah Allah. Bibi'nin seni sevmediğini düşünüyorsun yani.
Evet nene, beni oyuncaklarıyla oynamak için çağırdı ya.
Evet.
Gittiğimde hiçbir oyuncağıyla oynamama izin vermedi. Hepsini elimden alıp kendisi oynadı.
Hay Allah. Bibi sana oyuncaklarını vermedi demek.
Evet nene, ben de çok üzüldüm ve eve geri döndüm.
Tamam çocuğum, tamam, dur bakalım. Bibi doğru bir şey yapmamış ama ben seni çok sevdiğinden de eminim. Mutlaka hatasını fark edecektir bence.
Bilmiyorum nene.
Hay Allah.
Evet, bize geliyorsunuz. Tamam, bekliyorum. Umarım beni affedersin Pepee.
Çok merak ettik Bibi. Bizi neden çağırdın?
Evet, gerçekten çok merak ettik.
Arkadaşlar, ben bugün bir hata yaptım.
Aa, nasıl bir hata Bibi?
Önce Pepee'yi oyuncaklarımla oynaması için eve çağırdım.
Ee?
Sonra Pepee geldiğinde oyuncaklarımı eline aldığında birden oyuncaklarımı ellemesini istemedim.
Niye ki?
Bilmiyorum Tutu. İstemediğim için de hangi oyuncağı eline alsa onu elinden geri aldım.
Oyuncaklarını Pepee'yle paylaşmadın yani.
Evet, paylaşmadım Mimi. O da çok üzüldü, küstü bana ve evine gitti.
Aa, yazık ama Pepee'ye.
Çok pişmanım. Doğru yapmadım. Ben Pepee'yi üzmeyi hiç istemem. Onu üzdüğüm için ben de çok üzgünüm. Ne yapacağımı bilemiyorum.
Peki bunları ona söylesen? Evet, bize değil de ona söylesen. Pişman olduğunu duyunca bence seni affeder. Kesinlikle affeder.
Öyle mi dersiniz?
Evet. Evet.
O zaman ben Pepee'ye gidip özür dileyeceğim.
Yaşasın. Harika.
Ay.
Pepee. Pepee. Umarım beni affedersin Pepee. Ben çok üzgünüm arkadaşım.
Ben de.
Biliyorum benim yüzümden. Sana oyuncaklarımı vermemekte hata ettim. Oyuncaklarımı seninle paylaşsaydım hem çok güzel oyun oynayacaktık hem de ikimiz de çok mutlu olacaktık. Ben hatamı anladım Pepee. Seni çok seviyorum. Çok pişmanım arkadaşım. Beni affeder misin?
Hı?
Affetmeyecek misin?
Hı.
Ha?
Ay. Affetmez olur muyum Bibi? Tabii ki affediyorum arkadaşım.
Harikasın Pepee. Yaşasın. Bir, iki, üç.
Leli ben de topu yukarı atabilir miyim?
Atarsın, bekle. Bir ona kadar sayayım. Dört.
Ne olursun Leli. Bir kerecik atayım sonra saymaya devam edersin.
Olmaz, ona kadar sayacağım. Beş.
Birlikte sayarız. Bir ben sayarım bir sen mi sayarsın? Bir tane ben, bir tane sen. Olmaz mı?
Olur.
Yaşasın, çok iyisin Leli. Altı. Ha?
Nereye kayboldu şimdi bu top?
Kuşlar yemiş olabilir.
Kuşlar top yemez Liko. Arkadaşlar, siz topun nereye kaybolduğunu gördünüz mü?
Evet.
Aa bak Liko, biliyorlarmış. Peki nereye kaybolduğunu bize söyler misiniz?
Söyleriz.
Aa bak Liko, söylerlermiş.
Nerede peki? Nerede? Nerede?
Orada ağaçta.
Ha? Ay gördüm Liko, gördüm Liko.
Ha? Tamam Leli, kolumu çekiştirince ne oluyor ki?
Ay heyecanlandım biraz, ondan oldu Liko. Bak top orada.
Ha?
Ha, ama az önce oradaydı.
Hmm. Orada Leli bak, ağaçta, hadi.
Ha? Ha? Ama uzanıyordum, nasıl oldu ki?
Dur Leli, izle şimdi. Ben nasıl hemen alacağım topu. Ha? Ha?
Sesi duydun mu Liko? Sanki biri gülüyor.
Duydum Leli. Siz de duydunuz mu arkadaşlar?
Duyduk.
Kim olabilir ki? Hem...
Kimsin? Aa!
Ehe, nasıl da kandırdım sizi ama.
Hiç anlamadı senin topu aldığını.
Beni ele vermediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.
Ele vermek ne demek kılavuz?
Arkadaşlarımız seni niye birinin eline versinler ki? Anlamadım.
Onu demek istemedim Liko. Ele vermek, birinin gizlice yaptığı bir şeyi açığa çıkarmak demek.
Anladım. Arkadaşlarımızın senin ağaçta saklandığını söylemeyerek.
Seni ele vermemiş oldular.
Yaşasın, doğru sonucu buldunuz.
Bulduk. Ha.
Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
Aha, şarkı söylemeyi çok seviyorum.
Ben de ben de.
E ben de. <laughs> Ne yapıyordunuz bakayım ben gelmeden önce? Oyun mu oynuyordunuz?
Ben oynuyordum. Topu yukarı atıp sayıyordum. Sonra Liko geldi ama atıp sayamadı. Çünkü sen geldin.
Oyunla engel olduğum için özür dilerim Liko.
Seni bir şartla affederim Kılavuz.
Şart mı?
Hangi şartla Liko?
Tabii ki güzel bir oyun oynamamız şartıyla.
Hadi kılavuz, güzel bir oyun oynayalım. Hadi kılavuz hadi.
Dur Leli, oynayacağız zaten.
Hı?
Kolumu çekiştirmen gerekmiyor ki.
Leli'nin yeni alışkanlığı kol çekiştirmek ha? Hadi sen oyununu söyle artık kılavuz.
Sıkı durun, söylüyorum. Oyunumuz biraz önce sizin oynadığınız oyuna benzeyen topla oynanan bir oyun. Üstelik bu oyunda ben de sizinle oynayacağım. Üç kişi daha eğlenceli olur.
Ay yaşasın, çok mutlu oldum.
Ben de sizinle oyun oynayınca çok mutlu oluyorum. Bu oyunun adı İstop. Oyunda önce bir kişi ebe olacak. Ebe olan bir isim söyleyip topu havaya atacak. Ve ismi söylenenin topu yere düşmeden önce yakalaması gerekiyor. Yakalarsa o da bir isim söyleyip topu havaya atacak. Ama yakalayamazsa bir renk söyleyecek ve ebe olmayanlar o renkte olan herhangi bir şeyi tutmadan birini topla vurmaya çalışacak. En son hiç topla vurulmayan kazanmış olacak.
Çok eğlenceli bir oyuna benziyor.
Hadi oynayalım.
Başlıyorum. L.
Hadi hadi.
L. Liko.
Hı? Ha yakaladım yakaladım. L Ku
Ha? Hadi ama Liko, sabaha kadar seni mi?
Leli.
Liko!
Düşme top, düşme, düşme, düşme. He, ay. Top yere düşünce ne yapıyorduk unuttum.
Renk söyle.
Ha tabii ya. Renk söyleyip onları yakalayacaktım. Hmm, kırmızı.
Ay. Mavi var, yeşil var, sarı var. Arkadaşlar, kırmızı bir şey görüyor musunuz siz?
Kırmızı elma ağacı arkanda.
Hani nerede?
Yakaladım seni.
Aa! Ay.
Tüh ya Leli. Hmm. Yakaladım.
Aa!
Yandın, yandın, yandın.
Aa!
Şaşırdım ya.
Ama nasıl ebeledim seni? <laughs>
Güzel oynadın. Hemen de anlamışsın oyunu Liko. Tebrik ediyorum seni.
Şimdi ne olacak peki? Kime be olacak?
Liko beni ebelediği için ben çıkıyorum oyundan. Şimdi ikiniz oynayacaksınız. Leli ebe olacak. Ama bu sefer isim söylemek yok.
Aa!
Yalnızca renk söyleyeceksin Leli.
Ay çok heyecanlanırım ben.
Çok heyecanlanırsan beni yakalayamazsın akıllım.
Gör bak nasıl güzel yakalayacağım seni.
O zaman oyuna başlayalım. Üç, iki, bir, başlayın.
Lila!
Lila ne ki ya? Hayatımda lila diye bir renk duymadım. Allah, Leli geliyor. Arkadaşlar lütfen söyleyin. Burada lila renkli bir şey var mı?
Yakalayacağım seni Liko. Yakalayacağım, yakalayacağım, yakalayacağım.
Çit mi? Gördüm. Ve birinci Liko.
Nasıl atlattın topu öyle? Bana da öğret Liko.
Öğretirim tabii ki de.
Aferin Liko, çok iyi oynadın. Leli ikinci oldu. Ben de üçüncü oldum.
Bence ikinci olmak da, üçüncü olmak da çok güzel kılavuz.
Doğru söyledin Leli. Ne güzel oyun oldu.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Hadi arkadaşlar hep beraber.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Bugün de bizimle oyun oynadığınız için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yarın yine gelin. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
O öyle güzel kalpli işte pisi pisi.
Edremit bana bakar, içinde çaylar akar. Öyle bir yer sevmişim, her gören ona bakar.
Merhaba Pisi. Ne harika bir türküydü o söylediğin. <laughs>
Teşekkür ederim Cücü. Biliyor musun ben Van'da doğmuşum. Annem babam biz hepimiz Vanlıyız. Bu türkü de Van'da söylenen bir türkü.
Harikaymış canım. Sen harika bir Van kedisisin bir tanem. <laughs>
Ha, teşekkür ederim Cücü. <laughs> Bak, bir gözüm mavi, bir gözüm yeşil ve bembeyazım. Biraz kuyruğumun ucunda. Bir de buramda sarı var. Ben bir Van kedisiyim. <laughs>
Peki Pisi, bil bakalım kartı görmeye hazır mısın?
Evet, hadi Cücü, hadi.
Bil bakalım bu nedir Pisi?
Aa, bilmiyorum Cucu. Çok değişik bir şey. Nedir bu?
Bu bir kepçe Pisi.
Kepçe mi? Kepçe çorba koyduğumuz büyük kaşık demek değil mi? Ay anlamadım.
Aslında benzer şeyler. Kepçe, çorbayı tencereden alıp tabağa koymaya yarayan çukur kaşığa verilen addır. Bu kepçe ise kazmaya ve doldurmaya yarayan bir iş makinesidir. Hem kazılması gereken yeri kazar, hem de mesela toprak, kum gibi şeyleri burada gördüğün kepçesine doldurarak başka bir yere taşımaya yarar.
Anladım Cucu. Çorba kepçesi gibi kepçesi var. O kepçeyle hem yeri kazabiliyor hem de kumu toprağa taşıyabiliyor.
Aynen öyle.
Bu bir kepçe.
<laughs> Evet Pisi, bu bir kepçe.
Aha, hayatıma hoş geldin kepçe. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Kepçe. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Kepçe. Ben yeni şeyler öğrenmeyi çok sevdim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Kepçe. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Şimdi ben de kendi kepçemi çizeceğim.
Merakla bekliyorum Pisicim.
İşte kazmaya ve doldurmaya yarayan bir iş makinesi. Kepçe, benim kepçem.
<laughs> Kepçen harika görünüyor Pisi. Ne oldu Pisi?
Şey, bir koku alıyorum.
Ne kokusu?
Sanki <laughs> ben buraya geliyor.
Amanın sesi.
Pan yavaş.
Pan çok telaşlı görünüyor Pisi. Ne oldu acaba?
Bilmiyorum Cucu, şimdi öğreniriz. Dur diyorum sana, dur. Aa, ay, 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 ay. Ah Pan, ben sana ne diyeyim? Nedir bu acele? Yine ne oldu?
Ay, çok özür dilerim Pisi.
Merhaba Pan. Nedir seni böyle koşturan? Ne oldu canım?
Merhaba Cucu. Bana yardım etmeniz gerek.
Aa, ne oldu arkadaşım?
Evimizin önüne birileri böyle dağ gibi kum boşaltmış.
Kim yapmış?
Bilmiyorum ki. Sabah uyandık. Kapı bile açılmıyor. Her yer kum dolu. Ben bir delik bulup zorla çıktım ama kapı açılmadığı için kardeşim Pin içeride kaldı. Ay, bir şeyler yapmalıyız.
Yavaş Pan, sakin ol.
<laughs> Nasıl sakin olayım Pisi? İçeride kapalı kaldı diyorum kardeşim.
Hem, he, buldum.
Anne, Ay, ödümü patlattım Pisi. Ne buldun?
Aileni bir kepçe yardımıyla kurtarabiliriz Pan.
Ha, bu harika bir fikir Pisi.
Kepçe mi? O nedir?
Bak şimdi, işte bu bir kepçe. Bununla hem toprağı kazıyor hem de kumları, toprakları bir çırpıda başka yere taşıyabiliyor.
Gerçekten mi?
Evet Pan.
Kepçe.
Evet, bu bir kepçe.
Bizim evin önündeki kumu taşıyabilir mi yani?
Evet, öyle değil mi çocuğum?
Evet canım, taşıyabilir.
Aa, harika. <laughs> Yaşasın. Sorunu çözdük o zaman.
Tabii ki kepçeyle. Bazen bir sorun çıkar hayatta. Çözüm bulmak gerekir inatla. Sakın çözüm yok diye ağlama. Çözüm aslında çok yakınlarda. Doğru bakarsan düşünürsün. Düşünürsen bulursun. Bulursan da çizersin. Çünkü asıl çözüm sensin. Hadi kepçemize binelim ve yola çıkalım.
Harika. Hmm.
Hadi kepçe bizi Pan'ın evine götür.
Ne oldu Pisi?
Eyvah! Kara karga geliyor.
Amanın, yine mi ya? Nedir bu kargadan çektiğimiz?
Kara karga, kara karga,
sakın gelme bu yana. Ne fenasın sen karga, çek git hadi yoluna.
Bizi
rahat bırak hemen,
pişman olursun sonra.
Ha? Aman be, siz de. İyi işte. Gittim o zaman ben de.
Evet, başardık. İşte geldik. Kumlara baksana Pisi. Hı, hadi kepçe.
Abi sen misin?
Evet kardeşim. Sabret, seni oradan çıkaracağız.
Kahraman kepçe hadi.
İşte bu. Canım kardeşim kurtuldu.
Çıkamayacağım diye çok korktum. İyi de onca kumu nasıl kaldırdınız burada?
He?
Tabii ki kepçeyle.
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Helikoptere mi? Kepçeye mi? Traktöre mi? <laughs> Evet, kepçeye. <laughs> Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir kepçe çizin. <laughs>